Bu, masumiyeti ve güzelliği tüm kasabada örnek gösterilen Ruksar adlı bir kızın hikayesidir. Ruksar'ın yüzü her zaman hafif bir gülümsemeyle süslenirdi. Sanki her hüznü bir gülümsemede saklıyordu. Bu yüzden ailesi ona yüz anlamına gelen Ruksar adını vermişti. Ruksar'ın babası Nasir, kızının eski arkadaşının oğlu Eşfak ile evlendirilmesini sağlayan basit bir çiftçiydi. Ruksar o evin tek kızıydı. Bu yüzden herkes onun evliliği için heyecanlıydı. Ruksar, evleneceği çocuğu daha görmemişti bile. İlişkiyi ailesi ayarlamıştı ve Ruksar onların seçimine güvenmişti. Sonra evde şehnayı çalmaya başladı. Tüm ev dekore edildi. Bir mutluluk atmosferi vardı. Tüm misafirler eve gelmeye başladı ve sonra Ruksar'ın düğünü başladı. Bugün onun kına gecesiydi. Ruksar sarı renkli bir elbise içinde çok güzel görünüyordu. Gülüp herkesle konuşuyordu. Sonra kınadan sonra odasına gitti. Sonra arkadaşlarından biri olan Nazia yanına geldi. Nazia, Ruksar'ın çocukluk arkadaşıydı. Dedi ki, Ruksar gel bu geceyi unutulmaz kılalım. Sen benimle gel. Çocukluğumuzda oynamaya gittiğimiz bahçeye gidelim. Ruksar şaşkınlıkla dedi ki, ah Nazia, bugün benim kınam, seninle nasıl gelebilirim? Bak evde misafirler var. Nazia dedi ki, hiçbir şey olmaz. Bak, evlendikten sonra başka bir şehre gideceksin ve kim bilir seninle buluşacak mıyım? Sen benim çocukluk arkadaşımsın, bu geceyi seninle geçirmek istiyorum. Sonra yarın düğün alayın var. Ayrılıp şehre gideceksin, lütfen reddetme. Ona yalvardıktan sonra. Sonunda Ruksar da Nazia ile çocukluklarında oynamaya gittikleri bahçeye gitmeyi kabul etti ama ona bir çanta bağlanmıştı ve çantayı alma bahanesiyle. İkisi de birbirlerinin elini tutarak bahçeye ulaşıyorlardı. Gece gündüz fark etmez. Bahçenin yakınında çok güzel bir kanal da vardı. Köyün çoğu insanı o kanaldan su almaya giderdi ve köyün kadınları orada çamaşır yıkarlardı. Sonra Nazia ve Ruksar gece saat 10'da gizlice evden ayrıldılar. Siyah bir çarşafa sarılı Ruksar'ın Nazia ile evden ayrıldığını kimse bilmiyordu. Nazia onu bu bahçeye getirmişti. İkisi de bir mango ağacının altında oturmuş konuşuyorlardı ki Nazia aniden, "Sen burada 2 dakika otur, ben hemen geliyorum" dedi. Ruksar hemen, "Hey, beni yalnız bırakarak nereye gidiyorsun?" dedi. Nazia, "Ben hemen geliyorum" dedi. Aslında bir şeyi unutmuştum. Umarım amma bunu öğrenmez. Bunu saklayıp gelirim. Nazia çok erken gelmiş gibiydi. Ruksar'ı gece bahçede yalnız bırakıp gitmişti. Ruksar çok korkmuştu çünkü her yer karanlıktı ve Nazia onu gece yarısı kına kıyafetini giymiş halde bahçede bırakmıştı. Nazia'nın yakında dönmesi için dua ediyordu. Belki de buraya gelerek hata yapmıştı. Ayağa kalktı ve döner dönmez yer ayaklarının altından kaydı. O köyün serseri genç bir adamı Vavet önünde duruyordu. Adı Vavet'ti. Vavet'in gözlerinde Ruksar'ı görünce bir ışıltı oldu ama Ruksar onu görünce çok sinirlendi. "Burada ne yapıyorsun?"
Vavet garip bir şekilde gülümsedi ve hakaretinin intikamını almaya geldiğini söyledi. Bunu duyan Ruksar korktu ve hangi hakaret olduğunu sordu. Vavet onun önüne geldi ve sana senden hoşlandığımı ve seninle evlenmek istediğimi söylediğim o gün bana tokat attığını söyledi. Bugün bu tokatın intikamını alacağım. Bugün senin kına gecen. Bana bunu söyledin. Benimle evlenmeyi reddetti. Bana iftira atmaya çalıştı. Bütün köylülere serseri bir genç olduğumu söyledi. Bugün bunun intikamını sizden alacağım. Ruksar'ı iki eliyle yakalamıştı. Ruksar bağırıyor, bağırıyordu ama sesini duyacak kimse yoktu çünkü Vavet elini ağzına koymuştu. Ona zorla giriyordu. Kına gecesi, Ruksar saygısını kaybetmişti. Nazia onu aldatarak bahçeye getirmişti. Arkadaşlık adına onu aldatmıştı. Vavet ile işbirliği yapmıştı ama Vavet intikamını almış ve onu aynı durumda bırakmıştı. Ruksar ağlıyordu, yüzünü iki eliyle saklıyordu. Başına neler gelmişti. Hayatı mahvolmuştu. Sonra büyük zorluklarla evine ulaşmıştı. Bunu kimseye söylememişti. Bunu herkesten saklamıştı ama Nazia onun karşısına çıkmadığından beri çocukluk arkadaşının bu kadar aldatıcı ve sadakatsiz olmasına dayanamıyordu. İhanet yüzünden kanlı gözyaşları döküyordu. Vaved'in ısrarı üzerine, kına gecesi Ruksar'ı bilerek bahçeye götürmüştü ve Vaved onunla oynamıştı. Birisi kına gecesi bir kıza bunu nasıl yapabilirdi? Ertesi gün Ruksar'ın düğün alayı vardı ama dudaklarındaki gülümseme kaybolmuştu. Şimdi gülmeyi ve gülümsemeyi unutmuştu ve ölü bir insan gibi oturuyordu. Gülemiyordu. İnsanlar onu güldürmeye çalışıyordu ama o tamamen sessizdi. Bu şokun etkisi yüzündeydi. Herkes Ruksar'a ne olduğunu merak ediyordu. Bu evlilikten memnun değil miydi? Ama kimse Ruksar'ın başına ne geldiğini bilmiyordu. Sonra kırmızı bir elbise giydi ve çok üzgün görünüyordu. Herkese artık evliliğe layık olmadığını söylemek istiyordu. Saygısını kaybettiği için kimseyi aldatamazdı. Vavet ondan intikamını almıştı. Namusunu yerle bir ederek, ama şimdi saygısı olmayan bir kız olmuştu. Eğer bu sır düğün gecesi kocasına açıklanırsa, o zaman nereye gidecek, bunu düşününce, sanki bedeninde hiç hayat yokmuş gibi görünüyordu. Sonra ayrıldıktan sonra tek bir gözyaşı dökmedi, ailesi de endişeliydi. Kimse kızlarına ne olduğunu bilmiyordu. Kına gecesi onurunu kaybetmişti. Ailesinden saklanarak arkadaşının isteği üzerine arkadaşıyla bahçeye gitmişti. Fakat o masum kız bir komplonun parçası olduğunu bilmiyordu ve bu komplonun sonucu olarak Ruhsar'ın hayatı mahvolmuştu. Sonunda başka bir şehre gitti ve Üsfak ile evlendi. Üsfak onun kocasıydı. Eşfak odaya girer girmez Ruhsar çok korktu. Bugün kimseye anlatmadığı sırrının ortaya çıkacağını düşünüyordu. Eşfak odaya girdi. Gelin gibi giyinmiş, başı öne eğik bir şekilde oturan ve çok güzel görünen Ruhsar'ı gördü. Fakat Eşfak'ın yüzünde sıkıntılı bir ifade vardı.
Bir şeyden rahatsız olduğu anlaşılıyordu. Sonra Ruhsar'ın karşısına oturdu ve ona, "Ruhsar, lütfen beni affet. Onunla evlenmeyeceğim," dedi. Ben buna hazır değildim ama ailem beni evlenmeye zorladı. Ruhsar bunu duyunca şok oldu. Sonra Asfak utanarak, "Aslında ben evlenemem, iktidarsızım," dedi. Bunu duyan Ruhsar'ın ayakları uyuştu. Şaşkınlıkla Eşfak'a bakıyordu. Eşfak, iktidarsız olduğunu ve evlenmeye layık olmadığını söylediğinde, doğa onun için bunu kolaylaştırmıştı ama ailesi sırrını bilmedikleri için onu zorla evlendirmişti. Ellerini Ruhsar'ın önünde birleştirdi ve ona, "Eminim ki sen de bana saygı göstereceksin ve bu sırrımı kimseye söylemeyeceksin," dedi. Ruhsar ona söz vermişti çünkü biliyordu ki o da bir sır saklıyordu. Eğer Eşfak bunu öğrenseydi, düğün gecesi onu boşayacaktı. Neyse ki Tanrı sırrını saklamıştı. Namusu burada saklı kalmıştı. Eşfak, namusunu korudu ve Eşfak'ın namusunu koruyacağına söz vermişti. Eşfak iktidarsızdı. Bunu kimseye söylememişti. Ona söylemişti ama önümüzdeki günlerde başına ne geleceğini bilmiyordu. Sonra günler böyle geçmeye devam etti. Bir zamanlar Asfak ile aile üyeleriyle bile tanışmıştı ama kalbinde evlilikten sonra kızlar genellikle giyinip hazırlanırken olduğu gibi bir mutluluk yoktu. Böyle bir hobisi yoktu. Işın aile üyeleri de ona hazırlanmasını ve hazır kalmasını söylerdi. Işın kız kardeşleri, her zaman sessiz kalan güzel yengelerini çok seviyorlardı. Işın annesinin adı Farida'ydı ama Farida sert huylu bir kadındı. Ruhsar'ın her zaman sessiz kaldığını ve odada yattığını gördü. Sonra bir gün geldi ve ona evliliğinin üzerinden bir hafta geçti. Şimdi ev işlerini yapmaya başla dedi. Kızlarım hala küçük, ev işlerini yapamazlar. Ruhsar başını onun önünde eğdi ve anne, dediğin gibi, tüm ev işlerini ben yapacağım çünkü tüm ev işlerini yapmama gerek yok dedi. Çalışmayı biliyor. Farida bunu duyduğunda şaşırdı. Ruhsar'ın huysuz bir kız olduğunu düşünüyordu. Bunu inkar edecekti. Ama yüzünde bir sessizlik vardı. Sanki varlığında derin bir sır saklıydı ve Ruhsar ev işlerini sessizce yapardı. Kimseye kendisi için tahmin edilen felaketten bahsetmek istemediği için kimseyle fazla konuşmazdı. Kayınvalidesi Farida çok iyi bir gelini olduğu için ondan çok memnundu. Isfak da Ruhsar'ın sırrını saklamış olmasından mutluydu. Eğer gerçeği dünyaya çıksaydı, belki de yüzünü kimseye gösteremezdi. Sonra günler böyle geçmeye başladı. Evlenmelerinin üzerinden bir ay geçmişti. Bir gün Isfak ofisten eve geldi ve aceleyle çantasını topluyordu. Ruhsar onu görünce şaşırdı. Ona nereye gidiyorsun, diye sordu. ÖSH ona, arkadaşlarımdan biri kaza geçirdi. Başka bir şehre gitmem gerek, demeye başladı. Bunu duyan Ruhsar, onu burada yalnız bırakarak başka bir şehre gitmesine şaşırdı. Fakat Ruhsar ona hiçbir şey söylemedi.
ÖSH, arkadaşının yanına gitti. O ise sessizce ev işlerini yapıyordu. Başına ne geldiyse, bu cümle zihninde derin bir etki bırakmıştı. Sonra bir gün aniden sağlığı bozuldu. Sürekli kusuyordu. Hastalandı ve yatağa düştü. Kayınvalidesi Ferida onu görünce endişelendi ve Ruksar'a, "Sana ne oldu? Neden bu kadar hastasın? Benimle gel, seni doktora götüreyim," dedi. Fakat Ruksar doktora gitmek istemedi. Bu yüzden açıkça reddetti. Fakat ertesi gün Ruksar'ın durumu kötüleşince, Farida onu doktora götürdü. Doktor bir kadındı. Ruksar'a dikkatle bakıyordu. Sonra Farida'ya gelinin hamile olduğunu, anne olacağını söylemeye başladı. Farida bunu duyduğunda şaşırdı çünkü Asfak ve Ruksar evleneli sadece bir ay olmuştu. Farida'nın şaşkınlığını gören doktor, gelinin evleneli ne kadar oldu diye sordu. Farida, oğlumun evlenmesinden bu yana sadece bir ay oldu dedi. Doktor ona gelinin anne olacağı için çok mutlu olduğunu söylemeye başladı. Farida da çok mutluydu. Ruksar ile birlikte mutlu bir şekilde eve geldi. Ancak 2 gün sonra Asfak eve geldiğinde ve Farida oğluna bu iyi haberi verdiğinde, karınızın hamile olduğunu, bunu duyduğunda şok oldu. Öfkeli gözlerle Ruksar'a bakıyordu. Farida'ya hiçbir şey söyleyemedi. Ancak odaya girer girmez Ruksar'a nefretle baktı ve dedi ki, "Bana bunu neden yaptın? Sırrımı saklamaya söz vermiştim ama yüzünü nerede kararttın? Bu çocuk benim değil çünkü baba olma yeteneğinden mahrumum. O zaman bu çocuğu nasıl doğurdun?" Ruksar ağlamaya başladı yüzünü iki eliyle saklayarak. Eşfa söylemeye başladı. "Bunda benim bir suçum yok. Biri benim hayatımı da mahvetti." Eşfak ona öfkeyle söylemeye başladı. "O zaman neden evlendin? Bu çocuk benim değil. Bunu kabul etmeyeceğim, gerçeğimi dünyanın önüne çıkarmak istemiyorum. Bundan faydalandın. Sen suçlu bir kızsın." Ruksar'a çok hakaret ediyordu. Ona kötü davranıyordu ve sessizce evden çıktı. Arkasından Ruksar ağlıyordu, yüzünü dizlerine saklıyor ve yürüyordu. Kına gecesini hatırladı. Vavet ona işkence etmişti ve çocukluk arkadaşı Naziye onu aldatmıştı. Bu yüzden bugün tüm bunlara katlanmak zorundaydı. Şimdi ÖSH onunla konuşmuyordu bile. Ruksar'ı kötü bir kız olarak görüyordu. Ancak Ruksar içinde gayrimeşru bir varlığın olmasından dolayı üzgün hissediyordu. Karı koca aynı odada yaşıyorlardı. Ancak birbirleriyle bile konuşmuyorlardı. Ancak aile üyeleri bu çocuğun Aşfak'ın olduğunu düşünüyorlardı. Aşfak'ın baba olma yeteneğinden mahrum bırakıldığı gerçeğini bilmiyorlardı. Sonra bir gün Asfak, Ruksar'a arkadaşımın durumu çok kötü. Hastaneye kaldırıldı. Sen de benimle gel, dedi. Ruksar, Ruksar'ın isteği üzerine hastaneye geldi. Yüzünde bir yorgunluk vardı. Ancak gözleri yatakta yatan adama takılır takılmaz iğrenerek yüzünü çevirdi. Bu adam Vavet'ten başkası değildi.
Vaved ayrıca Ruksar'a baba olmadığını söyledi. Hayatını mahvedenin Aşfak'ın arkadaşı Vaved olacağını hayal bile edemiyordu. Mendi gecesi saygısını sadece o kişi yüzünden kaybetmişti ve bugün o hastane yatağında yatıyordu. Sonra Asfak ona Vaved'in çok tehlikeli bir kaza geçirdiği için her iki bacağını da kaybettiğini söyledi. Vaved de Ruksar'ı tanımıştı. Şimdi gözleri aşağıda yere bakıyordu ama Ruksar bir an bile orada kalmadı. O kalmak istedi ve sonra Eşfak ile eve geri döndü. Eve varır varmaz odada ağlamaya başladı. Eşfak odaya girdiğinde, Ruksar'ın ağladığını görünce üzüldü. Şaşırdı. Fakat Ruksar ona hiçbir şey söylemedi. Eşfak'ın arkadaşının, kına gecesi namusuna el koyan bir namus hırsızı olduğunu söylemek istemiyordu. Sonra bir gün Ruksar'ın sağlığı bozuldu. Eşfak evden çıkmıştı. Ailesi onu hastaneye götürdüler ve Ruksar güzel bir oğlan doğurdu. Fakat o oğlu gördüğünde gözlerinde mutluluktan eser yoktu. Aksine, varlığına taş gibi gözlerle bakıyordu. Feride oğluna bir oğlunun babası olduğu müjdesini verdiğinde, Eşfak'ın yüzünde mutluluk yoktu. Çünkü bu çocuğun kendisinden olmadığını biliyordu. Bu çocuğa karşı çok fazla nefret hissediyordu ama Ruksar, sırrı dünyaya ifşa olursa hiçbir yerde yüzünü gösteremeyeceğini düşünüyordu. Şimdi bu çocuğu o büyütüyordu. Tüm aile üyeleri onu seviyordu ama Aşfak'ın gözlerinde ona karşı nefret vardı. Bu çocuğa karşı çok fazla nefret hissediyordu çünkü o çocuk onun değildi. Aksine Ruksar'ın hatasıydı ve Ruksar da suçsuzdu. Sonra yavaş yavaş o çocuk büyümeye başladı ama Farida, Aşfak'ın o çocuğu ne kucağına aldığını ne de onu sevdiğini fark etti. Sonra bir gün Aşfak'a, "Oğlum, çocuğunu babanın seni sevdiği gibi sevmiyorsun" demeye başladı. Bunu görünce çok acı çekiyorum. Bunun arkasındaki sebep nedir? Asfak ona tek bir kelime bile etmedi ve sessizce oradan uzaklaştı çünkü Ruksar'ın sırrını annesine söyleseydi, muhtemelen Ruksar da sırrını annesine söylerdi. Bu yüzden annesi sessizliğini korudu. Sonra bir gün Ruksar'a bugün arkadaşım Vaved'in vefat ettiğini söyledi. Bunu duyan Ruksar'ın gözleri kocaman açıldı. Sonra dedi ama ölürken bana garip bir şey söyledi. Karın Ruksar'a beni affetmesini söyle diyordu. Sonuçta ne yaptı? Bana da söyle. Ama Ruksar ona tek bir kelime bile söylemedi. Ölmüştü ve Aşfak'ın önünde onun hakkında kötü konuşmak istemiyordu. Sonra yavaş yavaş oğlu Ayan büyüyordu. Artık okula gitmeye başlamıştı. Bir gün okul defterini aldı ve Aşfak'ın yanına geldi ve "Bak abba lan öğretmen bana bir yıldız verdi" dedi. Ama Asfak defteri yere fırlattı ve sessizce kalkıp eve gitti. Farida da onun tavrını fark ederken Ruksar'ın gözlerinde yaşlar vardı.
Gece Farida, Aşfak'a çocuğa bunu neden yaptın? O senin çocuğun demeye başladı. Asfak, o benim çocuğum değil. Ondan nefret ediyorum diye bağırarak söylemeye başladı ve bunu duyan tüm aile üyeleri, Farida da dahil olmak üzere şok oldular. Sonra Ruksar'a neden Eşfak'ın çocuğunu sevmediğini söylemeye başladı. O onun oğlu değil mi? Gözlerinde şaşkınlık vardı. Sonra Ruksar hayır bu Eşfak'ın çocuğu demeye başladı. Bunu söyleyerek oğlunun adını Ayan koydu. Ruksar'ı kucağına alıp odaya girdi ve içeri girer girmez ağlamaya başladı. Asfak gece odaya girdiğinde Ruksar'a, hepinizin önünde oğluma hakaret etme. O masum bir çocuk. Ne olduysa, bunda onun hiçbir suçu yok, demeye başladı. Sonra Asfak ona nefretle baktı ve, ama onun kimin çocuğu olduğunu da bilmeliyim. Benim aciz olduğumu biliyorsun. Baba olma yeteneğimden mahrum bırakıldım. Suçunu bana yükledin, dedi. Ruksar ağlamaya başladı ve bu benim suçum değil. Ama biri bana da haksızlık etti. Hayatımı mahveden o gecenin sırrı buydu. Ama belki de kaderimizde böyle karşılaşmak yazılıydı. Asfak, arkadaşın Vaved'in namusuma dokunduğu o gün benim kınamın yapıldığına inanmayacaksın. O, namusumu mahvetmişti. Asfak bunu duyduğunda inanamadı. Rusar'a nasıl böyle bir şey olabilir demeye başladı. Vaved öyle biri değildi. Sonra Rusar'a ağlamaya başladı ve bizim köyden olduğunu ve köyde yaşayan bir kadının yeğeni olduğunu söyledi. Köyümüze sık sık gelirdi. Bir gün sokak köşesinde bana olan aşkını dile getirdi ama ben yüzüne tokat attım. Bunun intikamını öyle bir şekilde aldı ki. Arkadaşım Nazia ile birlikte kına gecemde beni tarlaya çağırdı ve saygımı zedeledi. Sonra yüzümü hiçbir yerde gösteremezdim ama seninle evlendim, sana bu sırrı bugüne kadar söylememiştim ama onun senin arkadaşın olacağını bilmiyordum. Şimdi o bu dünyada değil. Bu yüzden bunu sana hiç söylemedim. Bu onun hatası ve başka kimsenin değil ve benim hiçbir suçum yoktu. Asfak bunu duyduktan sonra utandı. Ruksar'ın suçlu olduğunu düşündü ama suçlu Ruksar'ın hayatını mahveden Vaved'ti. Sonra Asfak Rusar'dan özür diledi ve oğlu Ayan'a sarıldı. Artık Rusar'ın hayatı daha iyi olmuştu çünkü Asfak onu hayatına kabul etmişti. Gerçeği öğrenmişti. Mehndi gecesi Ruksar'a hakaret etmeye çalışan kişi korkunç sonuyla karşılaşmıştı.